Erdoğan hakimiyetinin en çok çekindiği isimlerin başında gelen Mansur Başkan'a yönelik son günlerde konser yolsuzluğu, yok efendim usulsüzlükler falan filan gibi bahanelerle, gerekçelerle estirilen rüzgarı, özellikle AK Parti'ye yakın gazetecilerin, trollerin sosyal medyada, gazete köşelerinde yarattıkları o terör havası, hani sanki artık sıra ona gelmiş, artık Mansur Yavaş'ın da tutuklanacağı günler sanki böyle yakınmış gibi bir hava istiyorlar. Çünkü artık alıştık, bunlar yöntem olarak önce kamuoyunu hazırlamak için böyle şeyler yapıyorlar. Böyle propagandalar, böyle algı yönetimleri. Kamuoyu hazır hale geldikten sonra da peşinden operasyon geliyor. Ama Mansur Yavaş ne Ekrem İmamoğlu gibi erken öten bir horoz, ne o kadar büyük hırsları, ihtirasları aklının önünde giden bir siyasetçi, ne de Özgür Özel gibi acemi bir lider. Son derece akıllı bir şekilde sağduyulu bir çizgide Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı devam ettiriyor. Görüp görebileceğiniz en bu konularda namuslu, dikkatli, sağduyulu liderlerden, siyasetçilerden biri. Buna göre zaten çok seviliyor. Buna göre AK Partili rakibine %100 fark atarak, %60 oy alarak ikinci bir kez Ankara'ya belediye başkanı seçildi. Kendi ifadesiyle bu son dönemi olduğunu deklare etti. Yani bundan sonraki aşamada elbette Cumhurbaşkanı adayı olarak yoluna devam edecek ve bu süreçte kendisini hiçbir şekilde yıpratmadı, öne çıkartmadı, sığ tartışmalara, polemiklere girmedi. Tam tersine özenli diliyle, özenli tavırlarıyla bu tartışmaların dışında toparlayıcı bir figür olarak CHP'nin içinde kalabildiği kadar kalacak. Eğer CHP gösterirse, aday göstermek durumunda kalırsa parti içi baskılarla veya başka tahriklerle CHP'nin adayı olarak ama bütün sağ kesimin de desteğini arkasına alarak çok güçlü bir Cumhurbaşkanı adayı önümüzde duruyor. Şimdi Erdoğan'ın bütün derdi, tasası, kabusu Mansur Yavaş'ı nasıl ekarte ederim, nasıl tasfiye ederim? Ekrem İmamoğlu'nu bunu yaptı. Ekrem İmamoğlu da diyelim ki ona belirli bir takım kozlar vermiş oldu. Yok efendim diploma, yok başka işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı iştiraklerde yapılan yolsuzluklar ama Mansur Başkan'dan mesela ancak konserle ilgili bir şey çıkartmaya çalışıyorlar. Artık iş oralara geldi ki konserlerde yapılan usulsüzlüklerden bile 15 kişi, 20 kişi gözaltına alınıyor. <laughs> Ancak oradan tutturabiliyorlar demek ki. Başka bir şey yok ellerinde. O yüzden oradan sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ama Mansur Yavaş'a bu suçlamalar, yöneltilen şeyler tutmaz, yapışmaz. Mansur Yavaş CHP öncesinde de, CHP'de belediye başkanlığı yaptığı dönemde de sürekli olarak iktidarın bütün projektörleri onun üzerineydi. Her şeyini inceliyorlar. Incına, cıncığına, yani en ince teferruatına kadar müfettişler, denetim mekanizmaları zaten hep devredeydi. O titizlikteki bir adam, bunları geçmiş, bu tuzaklara düşmemiş bir siyasetçi, artık ciddi manada da bir tecrübesi, bir birikimi oluştu siyasette. Bunlara düşer mi? Böyle malzemeler verir mi size? Elbette vermiyor.